Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, bugün ben Johnny'nin çiftliğindeyim.
Merhaba. Bak, burada tavuk ve at var.
Johnny, ne güzel bir tavuk. Gel bili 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 bili. Peki tavuk ne yer sen biliyor musun?
Ben biliyorum. Tavuk mısır yer. Şimdi getiriyorum.
Vay canına! Aferin sana Johnny. Woohoo! Tavuk bunu çok sevecek. Wow!
Hadi İbrahim, tavuğu besleyelim.
Tavuk için yemek zamanı. Tavuk bunu çok sevecek. <laughs> Afiyet olsun.
Tavuk çok mutlu oldu.
Bak, burada bir at var. Johnny, sanırsam at da acıkmış. Güzel at, tatlı at. Sen acıktın mı? Sen biliyor musun at ne yer?
Ben biliyorum. At saman yer.
Ve traktör bize saman getirdi. Baksana, at nasıl da koşuyor.
Ay güzel at, tatlı at, nasıl da yemek yiyorsun?
Evet Johnny, at çok mutlu. <laughs> Johnny bak, burada kim var?
Hmm, bu bir domuzcuk.
Evet Johnny, bu bir domuzcuk.
İşte domuzcuk yesin diye ona yemek getirdim.
Aferin Johnny, bütün hayvanları besliyorsun.
Domuzcuk bunu beğenecek mi?
Benim bir fikrim var. Bak burada ne var? Bu mikserle tüm yiyecekleri burada karıştıracağım. Bak buradaki kol yardımıyla mikser dönecek.
İbrahim hadi samandan başla.
Aferin Johnny. Hadi biraz saman alalım. Woohoo! Birazcık da mısır ekleyeceğim. Woohoo! Ve karıştırma vakti.
İbrahim bu kadarcık mı? Başka bir şey eklemeyecek misin?
Johnny, eklemez olur muyum? Baksana burada bir sürü sebze var. Hadi sebze ekleyelim. Hadi karıştıralım.
Ha, ne kadar ilginç.
Biraz daha mı Johnny? Tamam. Sebzeleri koyduk. Şimdi karıştıralım. Sonra da besleme vakti.
İbrahim ben de çevirebilir miyim?
Tabii Johnny. Hadi gel.
<laughs> Çok zevkli.
Johnny, yeter bu kadar. Bak domuzcuk çok aç. Hadi onu besleyelim. İşte hazır. Domuzcuk, afiyet olsun. Nasıl da yiyor? Çok acıkmış. <laughs>
Hmm, afiyet olsun. Beğendin mi? Çok güzel değil mi? <laughs>
Oy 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 oy.
Yaşasın. Bugün hayvanlarımın hepsini besledim ve hepsi çok mutlu.
Peki sen oyuncaklarınla çiftlik oynuyor musun? Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.